Bugün gazetemizi Türkiye siyasi hayatının genç bir partisi, Gelecek Partisi bizleri ziyaret ediyor. Ben Sayın Başkan'a bu nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Kendilerine hoş geldiniz diyorum.
Bizi kabul ettiniz. Ben teşekkür ederim. Memleket için, geleceğimiz için, ülke için basın bizim gözümüzde ayrı bir yeri vardır. Gelecek Partisi olarak daha yeni kongremizi yapmış bir partiyiz. İlk olarak siz, aşağı yukarı sizden başladık diyelim. Çalışmalarınızı takip ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Nazik davetiniz için, kabul ettiğiniz için. Yani 5 tane ilçemizi kongresini yaptık, il kongresini yaptık. Artı 2 tane ilçemiz daha yeni teşekkül etti. Diğer ilçelerimiz duruyor. En kısa zamanda bunların da çalışması kurmanın gayreti içerisindeyiz. Yani 6 tane mi kaldı? 6 tane daha duruyor.